27 Mart 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, kafanızda sizi meşgul eden soru işaretlerini biraz cesaretle hareket ederek kafanızdan atmalısınız çünkü hayatınıza yeni heyecanlar girecek. Sevgili Boğa burçları, yakın zamanda size yeni aşık olmuş bir kişi ile tanışacaksınız. Sevgili İkizler burçları, bugünlerde daha önce hiç olmadığı kadar çok hoş sürpriz yaşayacaksınız. Sevgili Yengeç burçları, kendinizde olmayan özellikler gördüğünüz bir kişiye aşık olabilirsiniz. Sevgili Aslan burçları, kendinizi tek kişiye adadığınız için başkaları size yaklaşamıyor. Sevgili Başak burçları, sizi istiyor ama siz hala kararsız gibisiniz. Ne istediğinizden emin olun. Sizi önemseyen biri var. Sevgili Terazi burçları, siz inanmak istemeseniz de çevrenizde sizin için her şeyi yapmaya hazır bekleyen birisi var. Sevgili Akrep burçları, Koç burcundan birisinin sizi ne kadar çok sevdiğini anlayınca şaşıracaksınız. Sevgili Yay burçları, onunla yakınlaşma fırsatı ayağınıza gelecek. Sevgili Oğlak burçları, sizinle uzun zamandır ilgili olan Koç burcundan birisi var, sizin bu kişiyi bulmanız zor değil. Sevgili Kova burçları, yakın gelecekte o size manalı ve önemli bir soru soracak. Sevgili Balık burçları, sizi özleyen birisi bugünlerde kulaklarınızı çınlatacak. Günün sözü. Bir insanın suratında taşıdığı ifade, sırtında taşıdığı elbiseden daha mühimdir. Koç burcu yorumu açıklaması. Kafanızda sizi meşgul eden soru işaretlerini biraz cesaretle hareket ederek kafanızdan atmalısınız çünkü hayatınıza yeni heyecanlar girecek. Zihninizde dönüp duran sorulara takılı kalmaktansa, cesur adımlar atarak ilerlemelisiniz. Yeni deneyimlere açılmak size yeni heyecanlar ve fırsatlar getirecektir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Yakın zamanda yeni aşık olmuş bir kişiyle tanışacaksınız. Bu kişi, size karşı yoğun bir ilgi ve çekim hissiyle dolu olacak. Sizinle zaman geçirmek, sizinle tanışmak ve size olan hislerini paylaşmak için sabırsızlanacak. Bu yeni tanışma, sizin hayatınızda heyecan ve değişim getirecek ve yeni bir aşkın başlangıcını müjdeleyecektir.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bugünlerde daha önce hiç olmadığı kadar çok hoş sürpriz yaşayacaksınız. Hayatınızda beklenmedik, olumlu ve keyifli sürprizlerle karşılaşacaksınız. Bu sürprizler, size mutluluk ve heyecan katacak, günlük rutinizi renklendirecektir. Bu sürprizlerin tadını çıkarmalı, minnettarlık duygusuyla yaklaşmalı ve sevdiklerinizle paylaşmalısınız. Bu güzel dönemi özgürce yaşayarak hayatınızı daha da zenginleştirebilirsiniz. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Kendinizde olmayan özelliklere sahip biriyle karşılaştığınızda aşık olabilirsiniz. Bu kişi sizi etkileyen özelliklere sahip olduğu için sizde ilgi uyandırabilir. Ancak önemli olan, ilişkide dengeyi sağlamaktır. Kendi değerlerinizi ve ihtiyaçlarınızı göz ardı etmeden, bu kişiyle ilişkinizi geliştirmeyi düşünebilirsiniz. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Kendinizi sadece bir kişiye adadığınız için başkalarının size yaklaşmasına izin vermiyorsunuz. Sevgi, ilgi veya romantik ilişkilerde başka fırsatları kaçırmanıza neden olabilir. Kendinizi açmaya ve başkalarına fırsat tanımaya çalışın. Böylece yeni insanlarla tanışabilir ve hayatınıza yeni ilişkileri çekebilirsiniz. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizi istiyor ama siz hala kararsız gibisiniz. Ne istediğinizden emin olun. Sizi önemseyen biri var ve sizinle ilgileniyor. Ancak sizin kararsızlığınız onları da belirsizlik içinde bırakıyor. Kendinizi ve duygularınızı netleştirerek, bu kişiyle ilgili kararınızı vermelisiniz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Siz inanmak istemeseniz de çevrenizde sizin için her şeyi yapmaya hazır bekleyen birisi var. Bu kişi, size karşı büyük bir ilgi ve sevgi besliyor, sizinle ilgileniyor ve size destek olmak istiyor. Sizden gelecek bir fırsat veya sinyal bekliyor olabilir. Bu durumu fark etmek, karşılık vermek ve bu kişiyle sağlıklı bir ilişki kurmak önemlidir. İki taraf arasında güven, anlayış ve paylaşımın oluşmasıyla ilişkiniz daha da derinleşebilir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Koç burcundan birisinin sizi ne kadar çok sevdiğini anlayınca şaşıracaksınız. Bu burçtan biri size karşı yoğun bir sevgi besliyor ve bu sevgiyi açıkça hissettirmek istiyor. Siz bunun farkında olmayabilirsiniz, ancak bu kişi size olan duygularını açığa çıkarmak için bir fırsat arıyor. Bu durumu fark ettiğinizde şaşıracak ve bu sevgiye karşılık verme şansı bulacaksınız.
Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede onunla yakınlaşma fırsatının size doğru geleceği ifade ediliyor. Bu durum, karşınızdaki kişiyle aranızda daha yakın bir ilişki kurma şansına sahip olacağınızı göstermektedir. Bu fırsatı değerlendirmek ve yönetmek için karşılıklı iletişimi ve zamanı doğru şekilde kullanmak önemlidir. İki tarafın da duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve birbirine destek olmak, yakınlaşma sürecinde önemlidir. Aynı zamanda, karşınızdaki kişiyle ortak ilgi alanlarına odaklanmak ve paylaşımlarda bulunmak da yakınlaşmayı kolaylaştırabilir. İlişkinizin gelişmesi için açık ve dürüst iletişim, anlayış ve karşılıklı güven önemlidir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Sizinle uzun zamandır ilgilenen Koç burcu bir kişi var ve bu kişiyi bulmanız zor değil. Bu kişi size ilgi duyuyor ve size yaklaşmak için fırsat kolluyor. Sizinle ilgilenen ve size hislerini açmak isteyen bu kişiyi fark etmek için dikkatli olun ve ona karşı nasıl hissettiğinizi keşfetmek için zaman ayırın. Kova burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede bahsedilen dönemde, kişi size anlamlı bir soru soracak. Bu soru, ilişkinizin veya bağınızın derinleşmesine, gelecekte ilgili planlar yapmaya veya duygusal bağınızı güçlendirmeye yönelik olabilir. Bu soru, sizin için önemli bir adım veya bir dönüm noktası olabilir. Size yöneltilen bu soru, karşınızdaki kişinin sizinle ilgili ciddiyetini ve geleceğe dair düşüncelerini gösteriyor olabilir. Bu soruya yanıt verirken içtenlikle düşünmek ve hislerinizi ifade etmek önemlidir. Sizin ve karşınızdaki kişinin ilişkisinde önemli bir an olabilir ve beraberliğinizi ileriye taşıyabilecek bir adım olabilir. Balık burcu yorumu açıklaması. Sizi özleyen birisi bugünlerde kulaklarınızı çınlatacak. Birisi sizinle ilgili olarak yoğun bir şekilde özlem duyuyor olabilir. Belki de uzun bir süre ayrı kaldığınız veya bir süre görüşemediğiniz birisi size karşı özlem hissediyor ve bunu size iletmek istiyor. Sizi özleyen bu kişi, size yakın olmak ve tekrar bir araya gelmek için bir fırsat arayışında olabilir. 27 Mart 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün kendinizi farklı hissedeceksiniz ve olaylara farklı açılardan bakacaksınız.
Arkadaş ve yakınlarınızın size ihtiyacı olabilir ve duygularınızın değiştiğini anlayabilirsiniz. Ancak sert ve zorlayıcı bir tavır içinde bulunmaktan kaçınmalısınız. Aslında isteklerinizin değiştiği bir dönemdesiniz ve sevdiklerinizi zorlamasanız iyi olacak. Bugün ilişkilerinizi gözden geçirebilirsiniz ve bu arada kendiniz ile bilmediğiniz yönlerinizi keşfedebilirsiniz. Karmaşık duygulardan uzaklaşmak için sevdiğiniz konular ile ilgilenin ve şimdilik olayları akışına bırakın. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, gerçekleşmesinden emin olduğunuz anlaşmalarınız belirli bir sebep gösterilmeden iptal edilebilir. Durumu kabullenmeli ve yeni arayışlar içine girmelisiniz. Yaşanan olumsuzluklara takılıp kalırsanız önemli fırsatları kaçırabilirsiniz. Her bitiş yeni bir başlangıçtır felsefesi ile hareket ederseniz kazançlı çıkacaksınız. Özel yaşamınızda ise yetişkin çocukları olanlar hiç beklemediğiniz bir konuda çocuklarınızdan hoş olmayan tepkiler alarak üzülebilirsiniz. Eşyada sevgilinize daha fazla zaman ayırmalı ve birlikte keyif alacağınız aktivitelere ağırlık vermelisiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün kendinizi güçlü ve iyi hissedeceksiniz. Hayata ve olaylara bakış açınızı değiştirecek haberler alabilirsiniz. Duyduğunuz veya karşılaştığınız olayları derinden inceleyebilir ve yeni stratejiler geliştirebilirsiniz. Hayal gücü gerektiren konulara ilgi duyabilirsiniz ve sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Projeleriniz ile ilgili çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz ve derin bilgiye sahip olduğunu bildiğiniz kişilere danışabilirsiniz. Bugün karşılaşacağınız olaylar ve alacağınız teklifler sizi heyecanlandıracak. Fikirlerinizi etkileyici bir biçimde ortaya koyabilirsiniz ve çevrenizdeki kişileri etkileyebilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, güne keyifli başlayacaksınız ve yapmanız gereken işler ile ilgileneceksiniz. Uzaklarda yaşayan yakınlarınız ile haberleşebilirsiniz ve size ihtiyacı olan dostlarınıza yardımcı olabilirsiniz. Eskiden yaşadığınız güzel günleri hatırlayabilirsiniz ve aynı zamanda yaptığınız hataları yeniden gözden geçirebilirsiniz. Aslında şimdiye kadar yaşadığınız olayların hepsine birden bir tecrübe olarak bakabilir ve olayları iyimser açıdan yorumlayabilirsiniz. Böylece ilişkilerinizi gözden geçirecek ve geleceğe yönelik isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırlı davranmayı başaracaksınız. Sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler derinleşebilir.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bilmelisiniz ki, gecikmeler yaşanıyor olsa da size verilen sözler zaman içinde gerçekleşecek ve isteklerinize ulaşabileceksiniz. Kendinizi daha ileriye taşımak için gereken güce ve zekaya sahipsiniz. Şimdi akıllıca davranışlar sergileyerek pozisyonunuzu kuvvetlendirebilirsiniz. Bugün harcamalarınız konusunda dikkatli olmalısınız. Uygulanması zor fikirler, endişeli davranışlar, sinirli ve kızgın tavırlar ile beklenmedik aksamalar günün olayları arasında olabilir. Yolculuk planlarında aniden değişimler çıkabilir. Özel yaşamınızda ise aşkın gücü ile huzur bulacaksınız. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, Merkür bugün aceleciliğinizden kaynaklanabilecek ev kazalarına dikkat etmeniz için uyarıyor sizleri. Bu dönem sorumluluklarınızı sonuna kadar sahiplenerek hareket etmelisiniz. Kariyerinizi ilgilendiren konularda istekli çalışmanız sayesinde birilerinin dikkatini çekmeyi başaracak ve iş yaptığınız alanlarda yeni kapıların açılmasıyla heyecanlanacaksınız. Hayatınızın durgun kötüye giden yanlarında hızla yaşanacak gelişmeler ne kadar doğru bir yol seçtiğinize daha iyi idrak edebilmenizi sağlayacak. Başkalarından önce kendinize güvenerek hareket etmelisiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, İletişim ve haberleşme trafiğinizin yoğun olduğu bir dönem ancak aradıklarınızı yerinde bulamayabilirsiniz veya önemli detayları unutabilirsiniz. İsteklerinizi ortaya koymak için acele etmeyin ve şimdilik olayların gelişmesini bekleyin. Faturalar ve evraklarla ilgili bazı karışıklıklar olabilir. Önünüzde duran dosyayı görmeyip başka yerlerde arayabilirsiniz. Yapabileceğinizden daha büyük istekler içinde bulunmayın, kendinizi çok fazla zorlamayın, büyüklerinizden yardım isteyebilirsiniz ve onların desteği sizi rahatlatacak. Aslında sürpriz fırsatların çıktığı bir dönemdesiniz. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün karşılaştığınız olaylar size geçmişte derin iz bırakmış olayları hatırlatabilir. İstekleriniz artıyor ve radikal değişiklikler yapmak için kuvvetli arzular duyuyorsunuz. Ancak kendinizi fazla zorlamayın ve güçlü kişileri karşınıza almayın. Daha doğrusu güç mücadelesi yapmaktan kaçınmanız gereken bir dönemdesiniz. Arkadaşlarınız ve özellikle bilgisine güvendiğiniz kişiler ile ilgili düşüncelerinizin derinleştiği bir dönemdesiniz ve isteklerinizi arkadaşlarınızın aracılığı ile gerçekleştirebilirsiniz.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, konsantrasyonunuzun çok yüksek olduğu bir gündesiniz. Dikkat gerektiren çalışmalarınızı bugün ele alabilirsiniz. Öğrenme gücünüz son derece yüksektir. Toplantılar, görüşme ve girişimler için olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir zamandasınız. Popülaritenizin yükselmeye başladığı şanslı bir süreç sizler için. Tamamlanmamış, eksik kalmış tüm işlerinizi bugün gözden geçirip kısa bir süre içinde bitirebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise sevdiğiniz insanın hiç de hoş olmayan haksız davranışlarıyla karşılaşabilirsiniz. Tartışmadan incindiğinizi ve haksız olduğunu uygun bir tarzda ifade etmeli, yaptığı hatayı anlamasını sağlamalısınız. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, çevrenizdekilere karşı duygusal tepkiler verebilirsiniz. Özel hayatınızı ilgilendiren konularda aşırı hassas davranışlarınızı dışa vuramamanız içinize kapanmanıza neden olabilir. Hissettiklerinizi paylaşın, duygularınız olumlu da olabilir, olumsuz da. Birlikte olduğunuz insan sizi gerçekten seviyorsa ruh halinizi anlayarak düşündükleriniz ve hissettikleriniz için sizi aydınlatmaya çalışacak açıklamalarda bulunacaktır. Sezgileriniz oldukça yoğundur. Mistik konulara olan ilginizin arttığı bu süreçte konuyla ilgili araştırmalar yapabilir ve birçok bilgiye erişebilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, Jüpiter'in uydusu Ganymede'de bugün aile büyükleri ile ilgili konularda kardeşlerle sorunlar yaşayabileceğinize işaret etmekte. Fikir ayrılıkları ayrımcılıkla suçlanan aile büyüklerinin stresle sağlık sorunları yaşanmasına neden olabilir. Sakin davranın ve olayları büyüten kişi siz olmayın. İşle ilgili konularda kendinizi baskı altında hissederek telaşla hareket edebilirsiniz. Bu durum gözden kaçan ayrıntılara ve sıkıntılara neden olabilir. Aşk hayatınızda ise eş ya da sevgilinizde kıskançlık yüzünden tartışmalar yaşanabilir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, başarılı olacağınıza dair bilincinizin derinliklerinden yükselen iyimser duygular sizi pozitif etkileyecek ve gelişmeler beklediğinizden farklı olsa bile şanslı olduğunuzu düşüneceksiniz. Dostlarınızın ilgisi ve yeni tanıştığınız kişilerin davranışları moralinizi yükseltecek. Bugün karşılaştığınız olaylar ve alacağınız haberler sizi harekete geçirebilir ve keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz. Neşeli tavırlarınız ile çevrenizi ve karşı cinsi etkileyeceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.